Sedat Peker'in, Mehmet Yüksel, Sedat Peker'in yayınladığı videoları izlediniz mi? Sedat Peker hakkında ne düşünüyorsunuz? Saygılarımla iyi akşamlar. Evet, tabii izledim. Beş videoyu da izledim. Sedat Peker'in videolarını izledim. Ee, yani Sedat Peker'in kendisiyle pek işimiz olmaz. Ee, çünkü ee, benim en çok dikkatimi çeken şey şu. Konuşmalarında kızım diyor. Kızımı üzeni yakarım diyor. Ee, ben kızıma aşığım diyor. Ee, çok güzel. Bravo. Böyle çok güzel sözler yani. Buna kimse hayır diyemez. Herkes de takdir eder. Helal olsun adama. Kızı için dünyayı yakıyor falan der. <laughs> Fakat arkadaşlar bu bir erdem değildir. Kişinin kızını sevmesi erdem değildir. Kişinin kızını, kişinin kızını sevmesi doğaldır. Tabiidir. Sevmemesi gayri doğaldır, gayri tabiidir. Ya ne biçim adam kızını sevmiyor denir. Bu gayet doğaldır yani. Kişinin kendi evini yandığı zaman orayı söndürmesi erdem değildir. Komşusunun evi yandığı zaman orayı söndürmesi erdemdir. Onun için koşması erdemdir. Dolayısıyla kişinin kendi kızını sevmesi doğaldır, tabiidir, normal haldir. Başkalarının kızını kendi kızı gibi sevmesi erdemdir. Bu var mı yok mu? Başkalarının kadınları, kızları mesela yerlerde sürüklenen kızlar. Gösterilerde bir sürü kızlar yerinde sürükleniyor. Şu anda hamile kadınlar içeri atılıyor. Hamile kadın içeri doğurduğu halde. Neymiş? Cemaatçiymiş. Neymiş? Bilmem ne teröristmiş, solcuymuş. Saçlarından sürükleniyor. Kızlar, kadınlar. Sen bunlara ne diyorsun? Kendi kızın gibi onların acısını hissettin mi? Bunlar da benim kızım dedin mi? Demedin. Kılın kıpırdamadı. Üstelik oluk oluk kanlarını akıtacağız dedi. Yani ekranlarda böyle cafcaflı konuşmalar yapmak kolay. Karşıya korsun bir tripod, bir de kamera, kahraman gibi insanlara kendini gösterebilirsin. Helal olsun adama ya. Nasıl konuşuyor? Etkili bir Türkçeyle, vurgularla, işaretlerle, hareketlerle böyle yere vuraraktan filan. Bu ekran büyüsüdür arkadaşlar. Bu büyüye sakın kanmayın ha. Bak ben de buradan konuşuyorum. Ben de ekran büyüsü yapabilirim. Kelimelerin gücünü kullanarak sizin bilinçaltınıza girebilirim ve sizi e, esir edebilirim. Ekranın böyle bir gücü var. Kelimelerin böyle büyüsü var. Ama bunlara kendinizi kaptırmayın.
Yaptıklarına bakın, yaşantısına bakın, nereden geçiniyor ona bakın. Komşuluğuna bakın, yolculuğuna bakın, alışverişine bakın. Nereden kazanıyor? Alın teriyle mi kazanıyor? Emeğiyle mi geçiniyor? Parayı nereden buluyor? Bunlara bak, ben bunlara bakarım. Ben bunlara bakarım. Senelerce Sedat Peker hükümeti desteklemiş. Senelerce bizim zulüm gördüğümüz anlarda, mahkemelerde yargılanırken yüzlerce kız, kadın bu hükümetin zulmü altında inlerken o hükümetin yanında yer almış. Hala da yanında yer alıyor yani. Tayyip abi deyip duruyor, başka bir şey demiyor. Lafı nereye getirecek merakla bekliyoruz. Ben bu sürecin sonunda Tayyip Erdoğan'la karşı karşıya geleceğini düşünüyorum. Başka yolu yok. Çünkü Mehmet Ağar'a yüklenmek demek arka planda Tayyip Erdoğan'a yüklenmek demek. Çünkü Mehmet Ağar Tayyip Erdoğan'ın emanetçisi. Pelikanlara yüklenmek demek pelikancılara, Tayyip Erdoğan ailesine yüklenmek demek. Çünkü o onlar tarafından yönlendiriliyor. Ama şimdilik Tayyip iyi, çevresi kötü gidiyor. Bir taktik uyguluyor adeta. Bakalım nereye varacak? Ben, ben devleti kutsayan adamları pek sevmem. Devlet kutsaldır. Hayır değildir kardeşim. Allah kutsaldır. Ondan başka bir kutsal yoktur. Hatta Allah mübarektir. Kutsal da değil. Kutsal Kur'an kavramı değil. Yani kalıcı ve sürekli olan sadece Allah'tır. Bu dünyada kalıcı ve sürekli olan sadece Allah'tır. Benim devlet görüşüm farklı. Ben devletin bir iyilik kurumu olmadığını düşünüyorum. İbn Haldun'a göre. Devlet insanın kötücül tarafından doğmuştur. Tahakküm, semuru, sömürü, başkasının sırtından geçinme, yağma ve el koyma hırsından doğmuştur. Devlet sadece yüzde otuz falan iyi olabilir. Niye? Can ve mal güvenliğini koruduğu için, asayişi sağladığı için, sınırlarda nöbet beklediği için yüzde otuz anca iyidir. Yüzde yetmişi kötüdür yani. Ve içinde kötülükler cirit atmaktadır. Devlet dediğiniz şu anda kırk odalı bir Bizans sarayı gibidir. Her bir odasında kırk tane film çevrilir. Herkes birbirinin aleyhinedir. Müdür yardımcısını, müdür yardımcısı müdürü devirmek ister. kırk odası vardır. Her bir odasında kırk film çevrilir. Bizans sarayı.
Bunu kutsamak olmaz. Devletin eleştirilmesi gerekir. Devlete muhalefet edilmesi gerekir. Çünkü yeryüzünde eleştirilmeyi ve muhalefet edilmeyi hak eden tek bir kurum vardır, o da devlettir. Çünkü başkasından para toplamaktadır. Askere, polise emir vermektedir. Makamları, mevkileri kullanmaktadır. Ağzından çıkan kanun addedilmektedir. Geleceğin nesillerine hükmetmektedir. Eğitimi belirlemektedir. Bunun amansız bir şekilde denetlenmesi, eleştirilmesi gerekir. Kutsanması değil. Biz neye göre bakarız? Biz devletin kirlenip kirlenmediğine bakarız arkadaşlar. Yani Alaaddin Çakıcı yok, Sedat Peker yok, öbürü. Devletin bizatihi kendi emniyet kurumu geçen sene Antalya'da kaçakçılıkla mücadele organize şube toplantısı yaptı. <clears throat> Ve orada bir rapor yayınladılar. Açıklamada bulundular. Dediler ki Türkiye'de şu anda üç tane büyük organize suç örgütü var. Ben söylemiyorum ben. Devlet söylüyor. Emniyetin açıklaması. Antalya'da geçen sene yazın yapılan toplantıdan sonraki açıklama. Devlet diyor ki, mevcut devlet diyor ki, kardeşim şu anda üç tane organize suç örgütü var diyor. Bir, Alaaddin Çakıcı. dört yüz yirmi sekiz tane adamı var diyor. Adamlarının sayısı da veriyor. İki, Sedat Şahin. iki yüz elli yedi tane adamı var diyor. Bu Sedat Peker'den farklı. Bir de şeyli, Bafralı, Samsunlu başka birisi. En büyükleri. Üç, Sedat Peker iki yüz elli üç tane adamı var diyor. Devletin kayıtlarına geçmiş. Devlet bunlara organize suç örgütü diyor. Ne yapıyorlar? Çek senet tahsilatı yapıyorlar. İş yeri kurşunluyorlar. Adam dövüyorlar. Koruma adı altında adam indiriyorlar. Ee, devletin pis işlerini ihale olarak alıyorlar. Onları bunlar aracılığıyla yaptırıyorlar. Bütün devletler görünür devletle yetinmez ve arka planda uyuşturucu kaçakçılığından silah kaçakçılığına kadar, organ ticaretine kadar bütün bunları kontrol etmek ve buraları denetim altına almak için bu yeraltı dünyasına girer. Bütün devletler, bütün devletler. Bu e, ihtiyaçtan dolayı para gerekir. Bu parayı da bu tür kişilere havale ederler. Mevcut AK Parti iktidarı da bu yola girdi. Yani pis işleri nasıl yürüteceğim? Örtülü ödenek var, o yetmiyor. Daha büyük para lazım. O zaman önce birine veriyor, sonra öbürünü tasfiye edip öbürüne. Ee, önce e, Süleyman Soylu vasıtasıyla Sedat Peker'i bu işlerde kullanılmak üzere kendi mafyası olarak kullanmaya kalktı. Çünkü AK Parti'nin mafyası yoktu. Ee, elemanları, iş adamları, şunları bunları var da mafya başka bir şey yani. Bu doğuştan gelen falan bir şey lazım.
O zaman mevcut mafyalardan birisine ile iş tutmak durumunda kaldı. İşte Süleyman Soylu aracılığıyla Sedat Peker'le o düşünülen yeraltı işlerini uyuşturucu kontrolünden tutun da silah kaçakçılığından bununla yürütmeye. Fakat daha sonra öbür birinci e, dört yüz sekiz elemanı olan birinci sıradaki Alaaddin Çakıcı ve onu destekleyen e, eski derin devletçiler e, Mehmet Ağar, e, Devlet Bahçeli işin içine girince dediler ki bu üçüncü sıradaki daha dünkü yeni yetme bir çocuktur. E, bizim asıl seksenlerden beri iş yaptığımız, sizden önceki hükümetlerin iş tuttuğu daha baba şeyler var yani. Babalar var yani. Mafyanın babaları var. Onunla iş yapacağız dedi. Sonra baktı ki buna gerek yok. Bu sefer e, Tayyip Erdoğan bu M H P ve Alaaddin Çakıcı'ya doğru işi kaydırdı. Bu arada e, Mehmet Peker de boşa düştü. E, ve e, yirmi yıldır yatırım yapıyordum diyor. Beni niye boşadınız diyor. Üçüncü sırada olan beni bıraktınız, birinci sıradaki Alaaddin Çakıcı tayfasına yöneldiniz. E, bu uyuşturucu işlerini, silah kaçakçılığı işlerini, e, devletin alt taraftaki o e, yürüttüğü e, pis işleri e, onunla yapacaksınız demek. Demek beni terk ediyorsunuz. Üstelik bana söz vermiştiniz, umut verdiniz. Hani beraber olacaktık. O kadar Rabia işareti yaptım, o kadar övdüm, mitinglere katıldım, destekledim hükümeti ve sap gibi beni bıraktınız, ona gittiniz diye şimdi oradan böyle barbar bağırıyor. Sebebi bu yani. Sebebi bu. Şimdi peki devletler bu işlere girmeden yapamazlar mı? Yapabilir canım. Zaten siyasetin amacı nedir? Devleti çetelerden arındırmaktır. Şu anda Türkiye'de bir temiz eller operasyonu yapılması gerekiyor. Bir savcının çıkıp tak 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 bu beşli çete dahil olmak üzere bütün devletin iş yaptığı mafya grupları hepsi dahil olmak üzere temiz eller operasyonu. Devletin içini temizlemek için temiz eller operasyonu. Şu anda bunun yapılma ihtimali yok. Çünkü en baştaki buna izin vermiyor. Tepeden itibaren bu işlerin içine girmişler. O zaman muhtemel bir hükümet değişikliğinden sonra ilk yapılacak iş temiz eller operasyonu başlatmaktır. Bu beşli çetenin bütün ihalelerine, yatırımlarına ve mal varlıklarına el konulması gerekiyor. kırk yıl köprülere para vereceksiniz. Hastanelere para vereceksiniz. kırk yıl, otuz beş kırk yıl. Onlar orada yatacak, sen geçmediğin köprünün parasını senden alacak. kırk yıl bağlamış ya adam, bağlamış. Oh ne ala ne memleket ya.
Şunlara bak ya. Yeni bir hükümetin gelip bu beşli çetenin tüm mal varlıklarına, donuna kadar el koyması gerekir. AK Partili yöneticilerin, Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar iki bin ikiden itibaren ne kadar AK Partili yönetici varsa, belediye başkanı, belediye meclis üyesi, il yönetim kurulu, ilçe yönetim kurulu, ilçe başkanı, hepsinin mal varlıklarının derhal dondurulması gerekir. Yolsuzluk yapmayanlar serbest bırakılır. Hani içeri atılsın demiyorum bak bunlara. Hemen cezaevine doldurulsun demiyorum. Mal varlıkları dondurulacak. Gelecek, ben bunu alın terimle kazandım, hiçbir yolsuzluk yapmadım diye kanıtlayanlar serbest bırakılacak. Kanıtlayanların malları halka dağıtılacak. Türkiye'de bunu yapacak bir hükümet var mı? Var. Olmalıdır. Olmak zorundadır. Olmazsa Türkiye çöker. Esaret altında kalır. Türkiye işgal edilir. Bak size söylüyorum bu gidişle. Kendine gelmek zorunda. Kendi özünde olanı değiştirmek zorunda. Özünde olanı değiştirsin diye ben bunları söylüyorum. Eskiden gazeteciler kirli işleri ifşa ederdi. Şimdi kirliler gazetecileri ifşa ediyor. Eski bir kişileri İçişleri Bakanı'nın narkotik baronu olduğu iddiası var. Şeytanın bile şaşırası gelmiyor, inanası gelmiyor olmalı. Evet, şimdi bunlar e, bunlarla devlet iç içe geçmiş. Biraz evvel dediğim gibi temiz eller operasyonu, hatta temiz eller devrimi yapılması gerekiyor. Temiz eller devrimi. Yedi Beyza. Musa Kur'an'da ne diye anlatılıyor? Yedi Beyza ne demek? Beyaz el, temiz el demek. Yani koynuna elini sokuyor, çıkarıyor. Bunu mucize olarak anlatırlar. Klasik hocalar. Hayır. Diyor ki Firavun'u devirmek istiyorsan iki güce sahip olacaksın. Asayı Musa ve yedi Beyza. Musa'nın asası. Yani bilgi. Bilgi, bilgi ifade eder o. Ee, Firavun sihirbazlarının sahip olduğu bütün bilgilere sahip olacaksın. Sihri bile onlardan daha iyi bileceksin. Ama yapmayacaksın. Engel olmak için. İkincisi de yedi vayda. Kalbin temiz olacak. Elin temiz olacak. Pisliğe bulaşmayacaksın. Günaha bulaşmayacaksın. Yoksa değiştiremezsin. Yoksa temiz eller operasyonu yapamazsın. Sen kirlisin çünkü. Bunları anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Şu anda kendisi temiz, kalbi temiz, ruhu temiz, insanların temiz eller operasyonu yapması gerekiyor. Çünkü bizim vergilerimiz sağda solda çarçur ediliyor. Uyuşturucu paralarında şurada burada silah kaçakçılığında kullanılıyor.
Buna vatandaş olarak dur demeyecek miyiz? Benim paralarım nereye gidiyor diye sormayacak mısınız? Hayatın kendisini okumadan Kur'an'ı okuyamazsınız dedim biraz önce.